G C M Forex'ten herkese merhaba. Haftanın ilk iş gününde piyasaları incelediğimizde haftanın geri kalanına nazaran oldukça zayıf bir veri takvimiyle karşılaştığımızı ifade edebiliriz. Gün içerisindeki önemli başlıklara göz attığımızda ise burada dün açıklanan Avrupa Merkez Bankası stres testi sonuçlarının etkili olduğunu görüyoruz. Bankanın yaptığı testte yirmi beş bankanın toplam sermaye açıklarının yirmi beş milyar euro olduğunu, ancak bu bankaların on iki tanesinin iki bin on dört yılı içerisinde bu açıklarını kapadığı ifade edildi. E, beklenenden daha iyi bir, e, resim görmemizle beraber de piyasalarda olumlu bir algı oluştuğunu başlangıç aşamasında ifade edebiliriz. Asya piyasalarına baktığımızda burada beklenenden daha iyi performansla birlikte pozitif bir piyasa karşımıza çıktı. Sadece Çin endekslerinde negatif bir ayrışmanın olduğunu burada ifade edebiliriz. Avrupa endeksleri de güne yükselişle başladı. Ee, Avrupa Merkez Bankası'nın uyguladığı testle ilgili iyimserliğin etkili olduğunu gördük. Fakat bankacılıkla ilgili ve Euro bölgesiyle ilgili endişelerin hala sürdüğünü de ifade edebiliriz ki gerek Merkez Bankası üyelerinin açıklamaları gerekse Alman verisinin bunda etkili olduğunu ifade edebiliriz. Fransa Merkez Bankası Başkanı, aynı zamanda Avrupa Merkez Bankası üyesi Moyer'in açıklamaları takip edildi. Burada stres testinin sona erdiğini fakat e, Avrupa Merkez Bankası'nın atması gereken adımlara hala ihtiyaç bulunduğunu ifade etti Moyer. Bunun dışında Almanya'da da İ F O İş Ortamı Endeksinin açıklandığını gördük. Endeks Ocak iki bin on üçten bu yana en düşük seviyesinde açıklandı. Aynı zamanda da düşüşünü arka arkaya altıncı ayına taşımış oldu. Bununla birlikte Avrupa endekslerindeki kazançların geri alındığını ve, e, satış ağırlığına yöneldiğini ifade edebiliriz bu süreç sonrasında. Diğer yandan İ F O raporunda yer alan satırlar da dikkatle takip edildi. Burada Alman ekonomisinin tekrar kötüleştiği ve dördüncü çeyrekte büyüme beklenmediği açıklandı. Stres testlerinin ise kısa vadeli kredi-, kredilere etkisi olmadığı açıklandı. Diğer yandan Avrupa endekslerindeki satışlarda özellikle İspanya'nın endeksleri ön plana çıktı. Çünkü burada da yolsuzluk operasyonlarının ülke gündemine oturduğunu gördük. E, oldukça büyük bir operasyonla birlikte içinde politikacıların da bulunduğu elli bir kişinin gözaltına alındığı haberleri basına yansıdı ve bununla beraber de İspanya'da yüzde biri aşan kayıplar gerçekleştiğini gördük endekslerde. Avrupa, e, A B D piyasalarına geçtiğimizde burada da bekleyen konut rakamlarının, satış rakamlarının açıklandığını gördük. Burada beklentinin altında yüzde sıfır nokta üçlük bir artış gerçekleştiğini gördük ki beklenti burada yüzde birlik bir artış gerçekleşmesi yönündeydi. Bununla birlikte dolar endeksinin kayıpları ön plana çı-, plana çıktı ve pariteler, e, varlık fiyatları bununla yön, yön bulmaya çalıştı. Özellikle fiyatlamalarda öne çıkan varlıklara baktığımızda burada ham petrol fiyatının geçtiğimiz haftanın ardından tekrar seksen doların altına düşerek yaklaşık iki buçuk yılın en düşük seviyesine kadar gerilediğini gördük. Ancak bu bölgede Fiyatın tutunamadığını ve tekrar seksen dolar üzerine çıktığını ifade etmekte fayda var. Fakat burada talep kaygılarıyla birlikte rekor düşük bölgelerde seyrin hala sürdüğünü de ifade edebiliriz. Yurt içi piyasalara baktığımızda ise burada BIST yüz endeksinin güne yükselişle başladığını gördük. Avrupa endekslerini takip eden bir tutum içerisindeydi. seksen bin seviyesinin test edildiği gün içerisinde Avrupa piyasalarını takiben düşüş yaşandığını ve günü yüzde sıfır nokta yirmi üçlük kayıpla yetmiş dokuz bin iki yüz otuz beş puandan tamamladığını görüyoruz BIST yüz endeksinin. Paritelere baktığımızda burada dolar Türk lirasında günün başlangıç seviyesine yakın bir seyir var. iki yirmi üç seviyesinde şu an için hareketlerini sürdürüyor. Euro Türk lirası ise iki seksen dört seviyesinin hemen altında şu an için hareketlerini sürdürüyor. Burada da dolar endeksindeki düşüşlere de bağlı olarak Euro'nun değer kazanımı içerisinde olduğunu görüyoruz paritede. Gün içerisinde öne çıkan başlıklar, etkili başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.